Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber milli mücadele dönemindeki cemiyetlerin neler olduğundan bahsedeceğiz. Cemiyetleri kendi içinde yararlı ve zararlı olarak iki bölüme ayıracağız arkadaşlar. Bunları tek tek şimdi sizlerle beraber görmeye çalışalım. Zararlı cemiyetler azınlıkların kurduğu cemiyetlerle milli varlığa düşman cemiyetler diye iki ayrı bölüme ayıracağız. Milli varlığa düşman cemiyetler Türk olup da düşmanla işbirliği yapanlar. Azınlıkların kurduğu cemiyetler ise daha önce bizim içimizde yaşayıp da bize düşman olan Ermeni gibi, işte Yunanlılar gibi, işte İsrail yani Yahudiler gibi e, cemiyetler. E, bunlar azınlıkların kurduğu cemiyetler olacak. Şimdi azınlıkların kurduğu cemiyetleri Rumların kurduğu cemiyetler diye bir bölüme ayıracağız. Yani Yunanistan'ın kurduğu cemiyettir günümüzdeki bunlar. Bunlar Mavri Mira, Etniki Eterya, Pontus Rum Cemiyeti gibi isimler alacak. Biraz sonra nerelerde kurulduklarını göreceksiniz. Ermenilerin kurduğu cemiyetler Hınçak ve Taşnak Cemiyeti diye bölüme ayıracağız. Bunu da e, gördüğünüz zaman, Taşnak'la Hınçak'ı gördüğünüz zaman bunları da Ermenilerin kurduğunu bileceğiz. Bir de Yahudilerin kurduğu zararlı cemiyetler var. Bunlar da İsrail Alyans, Maccabi İsrail Alyans Cemiyeti diye bölüme ayıracağız. Şimdi burada ne öğrendik? Zararlı cemiyetlerin içerisinde azınlıkların kurduğu cemiyetler varmış. Bu cemiyetler Rumlar, Ermeniler ve Yahudilerin kurduğu cemiyetler diye üç bölüme ayrılıyormuş. Üçü de azınlık grup içimizde. Rumların kurduğu cemiyetlerde Mavri Mira, Etnik Eterya, Pontus Rum Cemiyeti varmış. Ermenilerin kurduğu cemiyette ise Taşnak ve Hınçak Cemiyeti varmış. Bir de Yahudiler var. Bu çok önemli değil ama sadece isim olarak bileceğiz bunu. Maccabi İsrail Alyans Cemiyeti de Yahudilerin kurduğu cemiyetlerdir. Günümüzdeki İsrail'dir diye söyleyelim arkadaşlar. Bir de milli varlığa düşman cemiyetler var. Bunlardan bahsedeceğiz sizlerle beraber. Bunlar Osmanlı vatandaşı olup da düşmanla işbirliği yapanlardır. Teali İslam Cemiyeti, Kürt Teali Cemiyeti, Wilson Prensipleri, İngiliz Muhipleri, Sulh ve Selameti Osmaniye Fırkası gibi cemiyetler var. Bunların da neler olduğunu biraz sonra göreceksiniz. Yani milli varlığı düşman cemiyetleri gördüğünüz zaman aklınıza ne gelecek? Türk ama bunlar düşmanla işbirliği yapıyor. Bunlar savaşarak düşmanı yenemeyeceğimizi düşünen kişiler. Bir de yararlı cemiyetlerimiz var sayın arkadaşlarım. Yararlı cemiyetlerimiz de, yararlı cemiyetlerimiz de e, zararlı cemiyetlerdeki azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerle iş, e, bunları dövmeye çalışanlar. Mesela Trakya Paşaeli Cemiyeti Mavri Mira'yı dövmeye çalışıyor. İzmir Reddi İlhak veya İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti Etnik Eterya'yı dövmeye çalışıyor. Klikyalılar Cemiyeti İşte gidiyor Hınçak Cemiyeti'ni Adana bölgesini dövmeye çalışıyor. Bu arada Kilikya Adana'nın diğer ismidir. Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti. Bu cemiyet gidiyor işte Pontus Rumların Trabzon'u ele geçirip orada eski devletlerin kurmasını engellemeye çalışıyor. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, bu Ermenilerin kurduğu Taşnak ve Hınçak Cemiyeti'nin e, o bölgeleri ele geçirmesini engellemeye çalışıyor. Bu arada Ermeniler hem Doğu Anadolu'yu hem de Adana bölgesini ele geçirmek istiyorlar arkadaşlar. Bunu dikkat edeceğiz. Yani dikkat ederseniz Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile Kilikyalılar Cemiyeti Ermenileri durdurmak için kurulmuştur diyelim. Ee, Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Grubu, bu da erkekler cephede savaşıyor, biz kadınlar niye bekliyoruz diyenler, e, biz de düş, düşmana karşı mücadele edelim diyenler, e, kadınlar da cephe gerisinde yardımcı olacaklar askerlerimize, Türk milletine. Bir de diğerlerinden farklı olan bir cemiyetimiz var. O cemiyet de Milli Kongre Cemiyeti. Bu cemiyetin özelliği şöyle. Bu cemiyetin elinde silah yok. Bu cemiyetin elinde kalem var arkadaşlar. Yurdumuza yapılan işgalleri gazetelerle, basın yolu ile haklılığımızı bütün dünyaya duyurmaya çalışıyor bu Milli Kongre Cemiyeti. Az önce görmüş olduğunuz Trakya, Paşaeli, İzmir, Reddi, İlhak, Kilikyalılar, Trabzon Müdafaa Hukuk, Doğu Anadolu, e, Anadolu, bunların hepsi arkadaşlar bölgesel kurulmuştur. Sadece kuruldukları bölgelerde, kuruldukları bölgelerde düşmanla savaşmaya çalışmışlardır. Ama Milli Kongre Cemiyeti'nin özelliği ulusaldır, yani millidir. Bütün işgallere karşı mücadele etmeye çalışmıştır Milli Kongre Cemiyeti diye söyleyelim genç arkadaşlarım. Şimdi konumuzda ilerleyelim bakalım. Az önce siz de azınlıkların kurduğu cemiyetlerden bahsetmiştik. Bu mor olarak gördüğünüz yerler Mavri Mira, Etniki Eterya, Pontus Rum Cemiyeti. Bu üç cemiyeti de Yunanistan yani Rumlar kuruyor. Mavri Mira İstanbul, Doğu Trakya'yı almak, bu bölgede Büyük Bizans'ı canlandırmak istiyor. Etniki Eterya İzmir'i almak istiyor. Pontus Rum Trabzon'u almak istiyor. Taşnak Cemiyeti Doğu Anadolu'yu almak istiyor. Bunu Ermeniler kurdu, yeşil olanları. Hınçak Cemiyeti de Adana'yı almak istiyor. Dikkat et bak. Bizim az önce söylediğimiz Doğu Anadolu'yu da istiyorlar, Adana'yı da istiyorlar demiştik. Taşnak ve Hınçak Cemiyeti'ni kuranlar kimlerdi? Ermenilerdi. Bu tabloyu lütfen resmini siz de beyninize çekin. Bir de Kudüs bölgesinin olduğu yeri ele geçirmek isteyen Yahudiler var. Ee, o dönemlerde İsrail Devleti kurulu değildi. Yahudiler Kudüs'ü ele geçirip orada İsrail Devleti'ni kurmak istiyorlar diyelim. Şimdi azınlıkların kurduğu cemiyetler bu şekilde. Bu cemiyetlerin, bu cemiyetlerin, azınlıkların kurduğu cemiyetlerin ortak özelliklerine değinelim. Bunları kendi din adamları örgütlüyor. Dikkat edin. İtilaf devletleri tarafından destekleniyor bu azınlıklar, e, bu kuran, kurdukları cemiyetler. Bunların her birisinin amacı bağımsız bir devlet kurmayı istiyorlar. Yani Mavri Mira İstanbul'u almak istiyor, Pontus Rum Trabzon'u almak istiyor, işte Maccabi İsrail Kudüs'ü almak istiyor. Bunlar kendi devletlerini bu bölgelerde kurmak istiyorlar. Peki Rumların kurduğu zararlı cemiyetleri tek tek incelersek İzmir ve Doğu Trakya'yı Mavri Mira Cemiyeti Yunanistan'a katmak istiyor. Ve bunu Rum din adamları yani Rum Patrikhanesi tarafından kuruluyor. İşgalleri kolaylaştırmak için yapıyorlar. Yani Yunanistan Anadolu'yu daha rahat işgal edebilmek için bir terör örgütü kurmuştur. Bu kurdukları terör örgütünün adı da Mavri Mira Cemiyeti'dir. Bir diğer Rumların kurduğu cemiyet, e, o da Etniki Eterya Cemiyeti. Bu da aynı Mavri Mira gibi e, bu İzmir ve çevresini e, ele geçirmek istiyor. Ve Trakya'da da faaliyet gösteriyor. İzmir çevresinde de faaliyet gösteriyor. Ve bu cemiyet de eski Bizans'ı ne yapmak istiyor? Canlandırmak istiyor. Yunanistan'ın Megola İdea dediğimiz bir projesi var. Büyük ideal, büyük amaç. Eski Bizans'ı yeniden kurmak istiyor Rumlar. Ee, gördüğünüz gibi Etnik Eterya ile Mavri Mira işbirliği halinde eğer bunlar başarılı olmuş olsalardı bu bölge topraklarında Büyük Bizans'ı canlandırmak amaçlarındaydılar diyoruz. Bir diğer cemiyetimiz, e, cemiyet, zararlı cemiyet Pontus Rum Cemiyeti. Bu Pontus Rum Cemiyeti de eski Trabzon Rum İmparatorluğu'nun tekrar kurmak e, amacında. Zamanında Fatih Sultan Mehmet Trabzon'u aldı ve Pontus Rum Devleti'ni yıkmıştı. Şimdi fırsat bu fırsat deyip ne yapacaklar Trabzon bölgesini bizim elimizden almaya çalışacaklar diye söylüyoruz arkadaşlar. Ermenilerin kurduğu zararlı cemiyetlere bakarsak Taşnak Cemiyeti Doğu Anadolu bölgesini istiyor. Hınçak Cemiyeti Adana ve çevresini istiyor dikkat ederseniz. Onlar da bu bölgeleri bizim elimizden ne yapmaya çalışıyorlar? Ele geçirmek istiyorlar arkadaşlar. Adamların amacı Ermeni devleti ne yapmak bu bölgede? Kurmaktır diye söylüyoruz. Yani Ermenileri gördüğümüz zaman, Taşnak ve Hınçak'ı gördüğümüz zaman Ermeniler aklımıza gelecek. Ama bu adamlar sadece doğuda değil aynı zamanda Adana ve çevresinde de mücadele etmişler. Bizim topraklarımızı elimizden almaya çalışmışlar Ermenistan devleti kurmak için diye söylüyoruz. Şimdi bir diğer zararlı cemiyet neydi? Mavri Mira Cemiyeti'ydi arkadaşlar. Pardon pardon. Ee, İsrail Alyans Cemiyeti'ydi. İsrail, Maccabi İsrail Alyans Cemiyeti Kudüs bölgesini alıp burada İsrail devletini kurmak istiyordu arkadaşlarım. Bu da Yahudilerin kurduğu zararlı bir cemiyetti. Şimdi milli varlığa düşman cemiyetlere gelelim arkadaşlar. Az önce azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerden bahsettik. Şimdi ise Türk vatandaşı olup da düşmanla savaşmak e, boşuna diyenler, düşmanla işbirliği yapalım diyenler e, bulunuyor arkadaşlar ya da düşmandan korkanlar bunlar. Bunlar vatan hainleri diye söyleyebiliriz genç arkadaşlarım. Kim bu arkadaşlar milli varlığa düşman cemiyetler? Bir kere bunların ortak özellikleri ne? Gelin onlardan bahsedelim. Bu adamlar milli mücadeleyi karşılar. Yani savaşsak da başarılamayız, başarılı olamayız diyorlar. E, itilaf devletleri tarafından destekleniyor arkadaşlar bunlar. Yani e, bunlar bildiğin e, ne yapıyorlar? İngilizlerle, Fransızlarla işbirliği yapıyor arkadaşlar net bir şekilde. Peki milli varlığa düşman cemiyetlerden Teali İslam Cemiyeti az önce görmüştük. İçinde İslam geçiyor arkadaşlar. O zaman e, diyor ki arkadaşlar bizim başımızdaki halife, İslam'ın başındaki kişi, düşmanla savaşmayın diyor.
İslam'ın birliğine sımsıkı tutunun. Ben ne dersem onu yapın diyor. Ama halife dediğimiz kişi İngilizlerle işbirliği yapıyor. O zaman Teali İslam Cemiyeti yararlı bir cemiyet olabilir mi? Bu adamlar vatan haini olmaz mı? Olur. Dikkat et. Bir diğer cemiyet Kürt Teali Cemiyeti. Kürt Teali Cemiyeti de İngilizlerin yardımı ile Doğu ve Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da bir Kürdistan devleti kurma hayali peşinde. İyi de onların bize yardım etmesi gerekirken İngilizlerle işbirliği yapması onları iyi bir cemiyet yapar mı? Yapmaz. Bir diğer cemiyetimiz Wilson Prensipleri Cemiyeti. Siz Wilson'u hatırlıyorsunuzdur. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'ydı arkadaşlar. Şimdi bunlar zaman, e, bunlar zamanında ne dediler bize? E, sömürgecilik yapmayacaksınız demişlerdi İngilizlere. İngilizler de söz demişti. Baktı İngilizler söz dinlemiyor. A B D Başkanı Wilson bizim topraklarımızda Wilson Prensipleri Cemiyeti'nin kurdurulmasına öncü oluyor arkadaşlar. Buraya dikkat edeceksiniz. E, bunların amacı şu arkadaşlar. Bizim topraklarımızda yaşayan bazı Osmanlı vatandaşları diyor ki biz diyor savaşsak da düşmanı yenemeyiz. Kurtarsa kurtarsa bizi A B D kurtarır. A B D'nin manda ve himayesini savunalım diyorlar. Şimdi manda ve himayeyi savunmak gel beni sömür demek değil miydi? O zaman bu cemiyet sizce e, iyi bir cemiyet olabilir mi? Bunları savunanlar vatan haini olmaz mı? Olur. Yani Wilson Prensipleri Cemiyeti kimin manda ve himayesini savunuyormuş? Amerika Birleşik Devletleri'nin. Bir diğer cemiyet İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Bunlar da diyor ki içimizden bazıları düşmanla savaşsak da biz yenemeyiz. Ne yapalım? İngiltere'nin manda ve himayesini savunalım diyenler. Yani Wilson Prensipleri Cemiyeti A B D'nin manda ve himayesini, İngiliz Muhipleri Cemiyeti ise İngiltere'nin manda ve himayesini savunuyor. Düşmanla savaşsak da yenemeyiz. Kurtarsa kurtarsa bizi İngiltere kurtarır. Kurtarsa kurtarsa bizi A B D kurtarır diyorlar. Şimdi bunlar zararlı cemiyetler kuruyorlar. İçimizde bazı vatan hainleri de var. Peki biz e, hiçbir şey yapmadan bekleyecek miyiz? Hayır. Bizler de e, azınlıkların kurduğu cemiyetlerle savaşmak için yararlı cemiyetler, milli cemiyetler kurmaya çalışacağız. Ve bu kurduğumuz cemiyetler, görüyorsunuz bakın bu bölgede Mavri Mira vardı. Bu Trakya Paşaeli cemiyetimiz Mavri Mira ile savaşacak. Bu bölgede Etniki Eterya Cemiyeti vardı. Bu cemiyetle İzmir Reddi İlhak Cemiyeti savaşacak. Bu bölgede Pontus Rum Cemiyeti vardı. Trabzon Muhafaza Hukuk Pontus Rum Cemiyeti ile mücadele edecek. Bu bölgede Taşnak Cemiyeti vardı, Ermeniler kurmuştu. Şarkı Vilayetleri mücadele edecek. Bu bölgede Ermenilerin kurduğu Hınçak Cemiyeti vardı. Adana bölgesini istiyorlardı. Klikyalılar Cemiyeti Ermenilerle mücadele edecek. Adana ve çevresinde diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu milli cemiyetlerin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Görüyorsunuz harita üzerinden. E, bunlar sadece kendi kuruldukları bölgeleri düşmana karşı savunmaya çalışıyor. İzmir Reddi, İlhak, Trakya Paşaeli, Trabzon Muhafaza-i Hukuk, Şarkı Vilayetleri, Klikyalılar. Yani bu Klikyalılar buradan kalkıp da Trakya Paşaeli'nin olduğu yere gitmiyor arkadaşlar. Kendi bölgesini savunuyor. O zaman bu cemiyetler bölgeseldir. Bir. Dikkat et bak. Bu cemiyetlerin hepsi bölgesel. Ama yararlı cemiyetlerden olan milli cemiyetlerin içerisinde Milli Kongre Cemiyeti E, tek bir bölgeye değil, vatanın tamamını savunuyor arkadaşlar. Vatanın tamamını savunduğu için biz Milli Kongre Cemiyeti'ne ne diyeceğiz? Ulusal yani milli cemiyet diyeceğiz. Neden? Çünkü vatanın tamamını savunuyor. Peki Milli Kongre Cemiyeti ne yapıyor? Bunun elinde silah yok arkadaşlar. Bunun elinde ne var biliyor musunuz? Kalem var. Deminden dersin başında söyledim. İşgallerin haksız olduğunu bütün dünyayı duyurmaya çalışıyor arkadaşlar. Milli Kongre Cemiyeti diyoruz. Gazete çıkartıyorlar, mitingler yapıyorlar. Anadolu halkının düşmana karşı örgütlenmesini sağlıyorlar. Tek bir bölgede değil, vatanın tamamını kapsıyor arkadaşlar Milli Kongre Cemiyeti diyelim. Milli bilincin bağımsızlık aşkının oluşmasında etkili olmak istiyorlar. Zararlı cemiyetlerin e, karşısında yararlı cemiyet olarak kurulmuştur Milli Kongre Cemiyeti. Az önce öğrenmiştik. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti e, Yunanların kurduğu etnik Eterya'nın bu bölgeyi ele geçirmesini engellemek için arkadaşlar kurulmuştur diye az önce söyledik arkadaşlarım. Trakya Paşaeli Cemiyeti Mavri Mira Cemiyeti'ne karşı kurulmuştu. Rumların kurduğu diğer cemiyetti. Bu onunla mücadele ediyordu. Bunu da söyledik biraz önce. Trabzon ve çevresinde Pontusçu Rumlar devlet kurmak istiyordu. Ama bizim yararlı cemiyetimiz olan Trabzon Muhafazayı Hukuk burada Pontusçu Rumlarla mücadele ediyor arkadaşlar. Bunu da dikkat edeceğiz burada. Doğu Anadolu'yu ele geçirmek isteyen Ermeniler vardı. Taşnak Cemiyeti'ni kurmuşlardı. Biz bu bölgede Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kurarak Taşnak Cemiyeti'ni durdurmaya çalışıyoruz. Emellerine ulaşmalarını engellemeye çalışıyoruz. Bir diğer cemiyetimiz arkadaşlar, bir diğer cemiyetimiz e, Klikyalılar Cemiyeti. Gene Ermeniler Adana ve çevresini ele geçirmek istiyorlar. Bunlar bu bölgeyi ele geçiremesinler diye biz de Adana'nın diğer ismi olan Klikyalılar adıyla bir yararlı cemiyet kuruyoruz. Ne yapmasınlar Ermeniler bu bölgeleri ele geçirmesinler diye uğraşıyoruz. Peki Milli Kongre Cemiyeti diğer yararlı cemiyetler gibi mi? Hayır. Diğer yararlı cemiyetler tek bir bölgeyi savunuyordu, bölgeseldi. Ama Milli Kongre Cemiyeti vatanın tamamını savunuyor arkadaşlar. Basın yayın yolu ile mücadele ediyor diye ek bilgi olarak bunları da ne yapıyoruz genç arkadaşlarım? Vermiş oluyoruz diyelim. Peki bu bütün cemiyetler hep böyle mi gitti? Hayır arkadaşlar. Biz bu cemiyetleri biraz sonra ilerleyen derslerde göreceksiniz. Erzurum Kongresi'nde sadece doğudaki cemiyetleri, şu gördüğünüz Trabzon Muhafaza Hukuk'la Şarkı vilayetlerini Erzurum Kongresi'nde birleştiriyoruz. Adı Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti oluyor. Sivas Kongresi yaptığımız zaman bütün Anadolu'daki cemiyetleri birleştiriyoruz. O zaman da Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti oluyor. Dikkat ederseniz bütün cemiyetlerin birleştirildiği kongre Sivas Kongresi. Bütün cemiyetlerin birleştirildiği kongre Sivas Kongresi. Peki bütün cemiyetler birleştirilirse ne olur? Çok güzel şeyler olur. Birlik beraberlik olur arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Peki arkadaşlar bu Kuvayi Milliye dediğimiz mevzu ne zaman ortaya çıkmıştı? Mondros imzalanıyor. Daha sonra Anadolu'yu işgal etmeye başlıyorlar. İstanbul hükümeti işgalleri sessiz kalınca her bölgede yaşayan vatandaş kendi yaşadıkları toprakları düşmana karşı savunmaya çalışıyorlardı. Mesela Aydın bölgesinde yaşayan e, Yörük Ali Efe Nazilli ve Aydın çevresindeki erkeklerle işbirliği yaparak çete kurdu ve Yunanlıların bu bölgemizi ele geçirmesini engellemeye çalıştı ve bu kurulan çetelere biz Kuvayi Milliyeciler olarak ne yapıyoruz? Anlatıyoruz. Peki bunlar nasıl kuruldu? Bölgesel. Düşmanın ilerleyişini bunlar yavaşlattı ama düşmanı yurttan atamıyorlar arkadaşlar. Düşmana zarar verdikleri doğru. Mücadele ruhunun gelişmesini sağladıkları doğru. İç isyanların bastırılmasında da Kuvayi Milliyelerden yararlandık. İlk defa Hatay dört yolda bu Kuvayi Milliyeciler ortaya çıktı. Sonra Anadolu'nun çoğu yerine yayılmaya başladı diye söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi sorular yapalım kısaca. İngiliz Muhipleri Cemiyeti İngiltere'nin manda ve himayesini savunanlardı. O zaman bu soru ne olmuş oluyor? Doğru olmuş oluyor. Yararlı cemiyetler tüm yurdun düşmandan kurtarılması için mücadele etmiştir diyor. Arkadaşlar yararlı cemiyetlerin hepsi tüm yurdun düşmandan değil, kuruldukları bölgelerin düşmandan atılmasını sağlamaya çalışmıştır. O yüzden bu bilgi yanlış bilgidir. Mavri Mira Cemiyeti İzmir ve çevresini Yunan işgaline karşı korumak amacıyla kurulmuştur diyor. Hayır arkadaşlar, e, Mavri Mira Cemiyeti e, korumak amacıyla değil, İzmir ve çevresini işgal etmek için kurulmuştur. Bu sorunun doğru olabilmesi için İzmir Reddi İlhak veya İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin yazması lazımdı arkadaşlar. O yüzden bu bilgi de yanlış bilgidir diye söylüyoruz. Yararlı cemiyetler ve Kuvayi Milliye işgallere karşı milli bilinci arttırmıştır diyor. Evet, arttırmıştır. Milli bilinci arttırmak demek e, vatan aşkını, bağımsızlık aşkını arttırmak anlamında kullanılır. Yararlı cemiyetler iyi olduğu için, Kuvayi Milliye iyi olduğu için, düşmanla savaştığı için bağımsızlığı da ne yapmıştır? Arttırmıştır çocuklar. Doğru bilgidir diye söylüyoruz. Kuvayi Milliye Birlikleri düşmanın ilerleyişini kolaylaştırmıştır diyor. Aksine Kuvayi Milliye Birlikleri düşmanın ilerleyişini yavaşlattı arkadaşlar. O yüzden bu bilgi nasıl bilgidir? Yanlış bilgidir diyoruz. Ee, şöyle bir durum söz konusu. Kuvayi Milliye düzenli ordu değildir. Dağınıktır. Gerilla savaşları yapmıştır. Ama düşman düzenli ordudur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Düzenli orduyu, düşman düzenli orduysa senin de düzenli ordu olman lazım. Ama bizim Kuvayi Milliyeciler düşmanın ilerleyişini e, ne yaptılar? Yavaşlattılar. Bir kere güçlerin dengeleri eş değil burada arkadaşlar. Bunu unutmayacaksınız bu bilgiye göre diyelim. Son sorumuz, bunu yapalım. Zararlı cemiyetler işgalci devletler tarafından desteklenmiştir diyor. Evet arkadaşlar, zararlı cemiyetler e, mesela Rumların kurduğu, Ermenilerin kurduğu, İsrail'in kurduğu, hatta milli varlığa düşman cemiyetler, bunlar hep kimler tarafından desteklendi? İşgalci devletler tarafından, İngiltere tarafından, Fransa tarafından desteklendi diye söylüyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde yararlı ve zararlı cemiyetleri ve Kuvayi Milliye'yi sizlerle beraber çocuklar işlemiş olduk. Sizler de bu konunun tekrarını bu şekilde yaptıktan sonra derslerde de bu konunun ayrıntılarını, daha ayrıntı kısmını işlediğimizde daha rahat ve konforlu bir konu işlemiş olacaksınız diye düşünüyorum. Hepinizin çalışmalarında başarılar diliyorum arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.